doksan üçüncü temel yetmiş altıncı sorudayız. Demirin paslanması hangi yanma şekline örnek olarak verilir? Yavaş yanma arkadaşlar. C şıkkı. yetmiş yedinci soru. Korunan kişiye pasta atılması olayı için nasıl bir saldırı olduğu söylenebilir? Rahatsız edici ve utandırıcı duruma düşüren bir saldırı. Yumurta atmak, pasta atmak, ayakkabı atmak. Rahatsız edici ve utandırıcı duruma düşüren saldırı. yetmiş sekizinci soru. Aşağıdakilerden hangisi yangın söndürme sistemlerindendir? Otomatik sprinkler sistemi. yetmiş dokuzuncu soru. Benim ne hissettiğimi anlayabilmeniz için gün doğumundan gün batımına kadar benim ayakkabılarımla yürümelisiniz. Cümlesi aşağıdaki durumlardan hangisiyle ilgilidir? Empati arkadaşlar. sekseninci soru. Bir kurumda görev yapan özel güvenlik personelinin başarısını aşağıdaki iletişim becerilerinden hangisi doğrudan etkiler? Güvenlik personeli arasındaki sürekli ve sağlıklı iletişim. A şıkkı. seksen birinci soru. Aşağıdakilerden hangisi iletişim anında etkili dinleme tekniklerinden biri değildir? Eylemli dinleme. seksen ikinci soru. Karşıdakinin duygu ve düşüncelerini anlamaya ve onunla aynı şeyleri düşünüp aynı şeyleri hissetmeye ne ad verilir? Sempati arkadaşlar. seksen üç. Toplumsal taraflar arasında etkinlikler, ilişkiler ve davranışlar bağlamında yaşayan uyumsuzluklara ne ad verilir? Çatışma. seksen dördüncü soru. İletişim sürecince kaynağı geri gönderilen bilgi ya da iletiye ne ad verilir? Yansıma arkadaşlar. C şıkkı. seksen beşinci soru. Aşağıdakilerden hangisi stresin davranışsal belirtilerinden değildir? Uyuma isteği. E şıkkı. seksen altıncı soru. İletişim kurma süreci içinde özel güvenlik görevlisi ile ilişkiye giren kişi veya kurumların mesajlarına ne ad verilir? Kaynak. D şıkkı. seksen yedinci soru. Aşağıdakilerden hangisi iletişimin başarısını arttırır? Kime, nerede, ne söyleyeceğimizi bilmek. B şıkkı.
seksen sekizinci soru. Özel güvenlik görevlisi Osman'ın yasa dışı kalabalığı dağıtmak için göz yaşartıcı gaz kullanması gerekmiştir. Osman bunu yapmadan önce aşağıdaki hangi teçhizatı kullanmalıdır? Gaz maskesini. seksen dokuz. Güvenlik görevlilerinin kullandığı müdahale düzeyleriyle ilgili aşağıdakilerden hangisi doğrudur? Bir grup veya kalabalığı bölüp yanlara dağıtmak için kama düzeni kullanılır. E şıkkı. doksan. Aşağıdakilerden hangisi iletişimde yapılan hatalardan biri değildir? El gizlememe. doksan bir. Aşağıdakilerden hangisi ben dilinin özelliklerinden biri değildir? Sorumluluk duygusunu geliştirmez. doksan ikinci soru. Aşağıdakilerden hangisi organize pasif kalabalıklardandır? Camide ibadet eden cemaat. doksan üçüncü soru. Aşağıdakilerden hangisi çatışmayı önleme yöntemlerinden birisi olamaz? Çatışmayı görmezden gelme. doksan dördüncü soru. C S gazının insan vücudunda en az etkili olabileceği organ aşağıdakilerden hangisidir? Karaciğer, B şıkkı. doksan beş. Grubun özellikleriyle ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır? Grup, ortak değerler ve davranış kuralları belirleyemez. Yanlıştır arkadaşlar. doksan altı. Genel kolluk ile beraber görev yapan özel güvenlik görevlisi Ahmet, aşağıdakilerden hangisini ani gelişen toplumsal olaylara örnek olarak veremez? Mülki amirliğe bildirim yapılarak yapılan toplantı. doksan yedi. Özel güvenlik görevlisi Salim, iş çıkışı eve giderken yolda sağa sola saldıran bir kalabalık ve onlara engel olmaya çalışan bir başka grup görür. Bu durumda Salim'in ne yapması doğru olur? Müdahale yetkisi olmadığından derhal genel kolluğa bilgi vermelidir. Çünkü bizim yetkilerimiz sadece görev yeri ve süresinde arkadaşlar. Bunu unutmuyoruz. doksan sekiz. Kişiler arası iletişimde aşağıdaki kavramlardan hangisi iletişim aralığı kavramı değildir? Varsayılan alan.
doksan dokuz. Üniversite kampüsü içerisinde izinsiz gösteri yapan grupla ilgili olarak özel güvenlik görevlisi tarafından aşağıdakilerden hangisinin yapılması doğru olamaz? Olmaz. Rektöre bilgi vermeden genel kolluğun davet edilmesi. Bu doğru olmaz arkadaşlar. Yüzüncü soru. Çok aşırı heyecan durumunda korkuyla beraber ortaya çıkan ve insanların düşünmeden ani hareket ederek bulundukları durumdan bir an önce kurtulmaya çalıştıkları davranış şekline ne denir? Panik arkadaşlar.